Muhterem izleyenlerimiz, dünya tarihinin her döneminde ve her peygamber gönderilişinde peygamberlerin varisleri olan değerli ilim adamlarının canları pahasına da olsa insanları kurtarmak için çırpınmaları, insanları sürmeye, hapsetmeye, öldürmeye, yakmaya yönelik hareket eden, hizmetlerini engellemeye çalışan insanlar da hep ola gelmiştir. Şeytan Hazreti Adem'in karşısına vesvese vererek dikilmiş, sonra bu Kabil ile devam etmiş. O günden bugüne kadar Ad, Semud, Lut kavmi ile Firavun, Nemrut ve Neron gibileri kendileri açısından mücadelelerini devam ettirmişler. Bu kıyamete kadar da devam edecek. Bir gün gelip yeryüzünün tamamında İslam adaleti tesis edecek midir? Evet, edecektir. Buna Kur'an-ı Kerim'in işareti vardır. Sevgili Peygamberimizin hadis-i şeriflerinde de vardır. O dönemde de adalete karşı zulmü isteyen, iyiliklere karşı kötülükleri yaygınlaştırmak isteyen insanlar olacak mı denilince, evet olacaktır. Bu kıyamete kadar da olacaktır. Kıyamet o kötü insanların üzerine kopacaktır. O imansızların İslam'a karşı mücadele vermeleri her dönem Müslümanları için bir ivme kazandırmaktadır.